Merhaba sevgili yükselen akrep burçları, iki sekiz Ekim haftası burcunuzla ilgili yorumlarım için hoş geldiniz. Haftaya bir Ekim'de gerçekleşen Mars-Uranüs yüz ellilik açı etkisiyle başlayacağız. Eşinizle, ciddi ilişkinizde, hayat arkadaşınızla, belki ortağınızla, avukatınızla, danışanlarınızdan biriyle yaşadığınız süreçlerde kontratlar, anlaşmalar, sözleşmeler olabilir, ilişkinizde olabilir, eşinizle ya da bir dava sürecinde sizden gizlenmiş bir durumun ya da daha önce fark etmediğiniz bir durumun ortaya çıkması ilişkilerinizde ve süreçlerde agresyonun yükselmesine sebep olabilir. Bu da beraberinde belirsizlikler getirebilir. Böyle bir gündeminiz olacak yaklaşık on üç gün boyunca ve on dört Ekim Güneş tutulması da aynı alanda olacağı için oraya bağlanan bir etkide olacaksınız. iki Ekim'de Merkür'le Neptün karşıtlığı gerçekleşecek. Arkadaşlarınız, dostlarınız, özellikle sosyal medya tabanlı arkadaşlıklar, gelecek hedeflerinize hizmet edecek, buradan sağladığınız ya da kazandığınız bağlantılar, çocuklarınızla iletişiminizde, aşk ilişkinizde yanlış anlaşılmalara bağlı sıkıntılı gündemleriniz olabilir bir hafta boyunca. Olmayacak varsayımlar yapmak, aldanmaya, kandırılmaya açık etkilerde olmak, unutkanlık, dalgınlık, başlıca etkiler diyebilirim. Sanatla uğraşıyorsanız yalnız sanatla uğraşanlarınız için güzel bir dönem. Yaratıcılıklarını ortaya koyabilecekleri, daha kolay görünür olabilecekleri ilham verici zamanlarda olacaklar. dört Ekim'de Mars'la Güney Ay düğümü Terazi burcunda kavuşacaklar. Kontrolünüz dışında gerçekleşen bunlar kapalı alanlarda şifalanmanıza ilişkin olabileceği gibi sizden gizli yapılan düşmanlıklar, kıskançlıklar, çekememezlikler, enerji alanınızı olumsuz etkileyebilecek stres, korku yaratan eylemleri deneyimleyeceğiniz hayat alanınızda gerçekleşen bir kavuşum olacak. Mars'ta Güney Ay düğümü de transitlerinde bu alanda zihninizi e, olumsuz anlamda meşgul olmasına yönelik etki verebilecek yapıya sahipler. E, bu kavuşum ruhsal, mental ya da fiziksel e, rahatsızlıklara sebep olacak gerginlikte e, konuları önünüze getirebilir. İyileşmenizin, yapılanmanızın, şifalanmanızın e, önünde duran etkenleri artık e, bu konuda size hizmet etmekten uzak alışkanlıklarınızı, tutunduğunuz e, da eski davranış e, kalıplarını görmenizi, fark etmenizi sağlayabilecek bir kavuşum olacak ve E, bu kavuşumu aslında şöyle değerlendirebilirsiniz. Yine on dört Ekim Güneş tutulmasıyla hayatınızın e, önünüzdeki bir buçuk yılının konularını oluşturuyor aslında bu bahsettiğim e, konular. Dolayısıyla onlarla ilgili e, bir iyileşme arzusu, yeniden yapılanma arzusu tetiklenecek Güneş tutulmasıyla. Bu anlamda Mars'la Güney Ay düğümü kavuşumu dört Ekim'den itibaren o günlere kadar bu konularınızı tetiklemiş olacak. Size bir e, minik ön gösterim olarak düşünebilirsiniz. E, beş Ekim'de Merkür Terazi burcuna e, geçiyor. yirmi iki Ekim'e kadar e, bu alanda transitine devam edecek. E, az önce bahsettiğim yine kolektif bilinç dışı alanınız, kontrolünüz dışı e, alanınızda dedikodulara, arkanızdan dönen e, dolaplara maruz kalmanız, dışarıya karşı kendinizi e, ifade edememeniz söz konusu olabilir. Çünkü odağınız kendi içinizde huzuru bulma, e, dengeyi yakalamaya dönük olacaktır. E, yine de çok fazla e, etraftan e, kopmamaya özen gösterebilirsiniz bu anlamda. Daha sonra e, sizi üzecek herhangi bir şeylerin önüne geçmiş olabilirsiniz bu şekilde. yedi Ekim'de Güneş ve Jüpiter yüz ellilik açısı gerçekleşecek. Bu açıyla eş, ortak, yine avukat ve diğer birebir ilişki içinde olduğunuz figürlerle aranızda ortaya çıkan mental, ruhsal, yine fiziksel yapılanmanızı engelleyen kişi, alışkanlık ve e, bağımlılıkların, bağlılıkların görünür olması, e, belki gerginliklerin daha da tırmanması söz konusu e, olabilir. Burada e, nasıl davranacağınıza dair sizi doğru olanın ne olduğu ile ilgili çelişkiye düşürecek bir e, etki söz konusu olabilir. Bu sizin kendi kendinize yarattığınız bir şey de olabilir içsel olarak ya da e, böyle hissetmenizi sağlayacak, sizi etkileyecek bir kişi de olabilir çevrenizden. E, bununla ilgili e, yani belirsizlik e, ani tepki vermenize sebep olur. Zaten bu açının karakteristiğinde ani tepkiler yer alıyor. E, sakin ve sağduyulu olmak, e, belki nasıl davranmanız gerektiğiyle ilgili e, düşünürken başka bir alternatif yol olup olmadığına bakmak. Çünkü bir potansiyel de barındırıyor bu açılar. E, bu olayın altında, bu ani gelişen gündemlerin e, altında e, nasıl bir e, alternatif, nasıl bir potansiyel var diye de bir yandan düşünmeyi e, seçebilirsiniz.
yedi Ekim Güneş Jüpiter yüz ellilik açısının etkileri de böyle. Yoğunlukla ikili ilişkilerinizin içsel dünyanıza yansımalarının gündemde olacağı bir hafta olacak. Umarım tüm işlerinizi kolaylıkla halledebileceğiniz güzel bir hafta olsun. Başka yorumlarımda görüşmek üzere.